Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz maalesef üzücü bir haber hakkında. Görmüş olduğunuz bölmede ki erkek kuşumuz Gimli, Menekşe ise yuvalıkta. Şu an 6 tane yumurtası var. Bu yumurtaların ilkini yaptığımda henüz yuvalıkta 4 tane bir önceki kuluçkadan tüylenmiş yavruları vardı. İlk iki yavru yuvalıktan kafesin içerisine geçip yeme düşme olarak tabir edilen duruma geldiklerinde onları şu yanda görmüş olduğunuz iki bölmeli fakat bölmesini kullanmadığım yavru kuş kafesine almıştım. Bir gün işteyken, bu arada yalnız yaşadığım için hafta içi gündüzleri kuşlarla ilgilenemiyorum. Bakacak kimse de yok maalesef. Bir gün işten geldim. Şöyle göstereyim. Bu yerleri de günlük temizliyorum. Buralar hep kuş tüyüydü. Korktum. Çünkü o renk tüyler Gimli ve Menekşe'nin yuvalıktaki iki yavrusundan birine aitti. İçimde bir korku ile kafese, yani bu bölmeye yaklaştığımda yavru kuşu solda görmüş olduğunuz yemliğin iç kısmında böyle zemine yakın bir şekilde durduğunu fark ettim. Yine korka korka kuşa baktığımda sadece biraz tüylerinin yolunduğunu düşünmüştüm ama maalesef annesi tarafından üst gagası neredeyse tamamen parçalanmış. Yavrunun yüzü kan içerisindeydi. Annenin yaptığını nereden biliyorum? Çünkü annenin de gagasının etrafındaki tüyler kanlanmıştı. Çok üzgün bir şekilde kafesin bölmesinin kapağını açarak yavru kuşu artık oradan almak istedim. O an bile anne hala saldırıyordu. Saldırmaya çalışıyordu. Tabii engelledim artık. Kuşu ayırdıktan sonra yuvalıkta kalan son yavruyu da yine şöyle göstereyim. Buradaki diğer yavruların arasına koydum. Şimdi yavruları göstererek videomuza devam etmek istiyorum. Bu olay çarşamba günü olmuştu.
Akşam 5.30-6 gibi eve gelmiştim. Önce pamukla kuşun yüz bölgesindeki kanları olabildiğince temizlemeye çalıştım. Sonrasında vazelin sürüp yaralarının iyileşmesini gerçekleştirmek istedim. Tabii üst gaga olmadığı için kendi başına kabuksuz yem ya da mama yeme imkanı yoktu. Vitamin damlattım, su içirdim. Bebe bisküvisinden mama hazırladım. Kabuksuz yemleri yumuşatarak yedirmeye çalıştım. Canı çok yandığı için çok fazla iştah yoktu. Şırınga ile besleme yapmam gerekiyordu belki ama kuş aynı zamanda da ishal olmuştu. Bunun sebebini tam olarak şu an bilmiyorum. Perşembe günü de bu şekilde olabildiğince beslemeye çalıştım fakat cuma sabahı kalktığımda kuşun ölmüş olduğunu fark ettim. Sonrasında kuşu peçeteye sararak uygun bir yere gömdüm. Şu ortadaki beyaz, soldaki mavi beyaz ve şu arkadaki turkuaz renkli beyaz, bu annesi tarafından gagası parçalanmak suretiyle öldürülen kuşun kardeşleriydi. Görmüş olduğunuz sarı yeşil kuşlar da Figo ve Dino'nun 6 yavrusundan 3 tanesi. 5 kardeşti bunlar. 3 erkek 2 dişiydi. 2 erkeği sahiplendirdim. Şu an bir erkek 2 dişi kaldı. Bu yavrularımızda şu an herhangi bir sorun yok. En kısa zamanda yeni videolarla görüşmek dileğiyle. İyi günler.